Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ne yaparlar?
Bugün sizlerle birlikte oynayacağız. Annemin telefonundan da yüklenir hem, hem de paralısını e, kardeşim oynuyor.
Abi bak bak bu da oynuyorum ben, bu köy buldum. Bu, bu, başka bir şey yok.
O köyü buldum ben de.
E, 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 en iyi buldum.
Evet, tamam. Arkadaşlar şimdi videomuza geçelim.
Ante kaldı.
Evet şimdi tamam.
Ante kaldı yap şimdi.
Bekle bir, bir dakika. Ne yaptın?
Ya.
Ne yaptın sen?
Köy için. İşte şimdi bıçaklarımı yanıma aldım. Avladım.
Game mode.
Şuradan.
Game mode bir. Ay pardon.
Yeteceğim.
Survivor aldım. Haydi kalın. Ölüyorum. Sandığa da bak da. Ha tamam. Şimdi geçelim videomuza.
Eşyalarını çalmış abi bir tanesi. Köyün eşyalarını çalmışlar bak.
Tamam tamam.
İnatçı kız.
Hadi ben videodayım zaten. Neyse. Şimdi arkadaşlar ev yapmak istiyorum da.
Ben de. Ama benim burası.
Ben yapmam. Git sen yap.
Bu benim burası.
Hadi doğru. Ben nerede buldum onu? Geleyim. Yanına geleyim mi? Bende set var.
Gel.
Demir nereden buldun? Oh, iksir de bulmuş.
Evet.
Aa, bir tane daha bir yerde neydi? Eğer çıktı Bediş. Eğerle atı takabiliriz. Sana da bir mi?
Hayır. Burada hiçbir şey yok.
Uy, ayakkabı.
Lan nerede bu?
Gel yanıma. Bende ayakkabılar var.
Nerede?
Pantolon eksik. Neyse arkadaşlar biz ev yapmaya geçelim.
Abi ölüyorum.
Öldüm.
Nerede oldu? Ne? Bu
Bir dakika arkadaşlar.
bu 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 Abi yemin, yemin ettim.
Olur. Tamam arkadaşlar geldim arkadaşlar. Karşıma köy buldum.
Elmalar.
Oy!
Güzel aşağı.
Portal buldum. Portal. Ben buldum. Altın, altın şeyler var.
Bakın, bakın, dığımı nerede? Bakın, dığımı nerede?
Aa, altın var.
Bakın, ya bakın, bakın, dığı, dığı, abi bakın, dı, dığı buranın eli, dığı buranın eli.
Demir kılıç. Nerede buldun onları? Bekle. Oy! O. Bakın arkadaşlar ipek dolmuş.
Ben başkasının elini buldum.
Botlar, yumuşak düşüyor, attı. Bunları ben yaparım.
Babasını kazanacağım.
Tamam.
Babası.
İkisi de aynı güçte. Ben bunu saklayacağım. Aman korktum.
Dur, ben aşağıda bir de bir de gidiyor, çok gidiyor.
Heh. Tamam ben şu an yanıyorum. Arkadaşlar ağaç toplayalım. Ağaç yerinde.
Ee, uğraşamazsın.
Bu arada bu seri olacak arkadaşlar. Bölüm bir. Biraz ev yapacağım.
Bu arada niye her gün video çekiyor? Bazıları vermiyor. Neden?
Niye ben ben başlıyorum için?
Niye?
Tabii için neyse.
Hı hı. Ben video açıyorum mu? Ben şu an... Ha, tamam.
Ben
Tamam şu an bana yemek var mı sende?
Ben yok yok.
Ya var, neredesin şu an?
Tek patates. Tek patates yok.
Şu an patatesi nereden buldun?
Kızar da patates. Köylülerin en basına köylülerin yanında.
Neredesin şu an?
Ben harita bakıyorum. Şimdi ben köylülerim, sen de dışarıdasın.
Ay ben de köye gideyim.
Ben dışarıda köylüsün.
Ha başka bir köy. Zombi köy.
Yok.
Ben şimdi acıktım.
Lan ne yaptı? Aşağı aşağı. Ne yaptı? Hemen gidelim. Böyle bıçak yapalım. Eskiden boş bende.
Bıçak, e, bıçak da bu.
Evet.
Ha, öleceğim şu an.
Ama ama
Yemek yok. Aa bekle, buğdayları alacağım.
ben ben ama ben
Havuç var mı? Aa şurada.
sonra tek elma elma.
Bende de havuç var. Bende de şurada havuç var. Alırım. Bu arada köy yok. Şöyle şöyle. Nerede şu an, geleyim yanına?
Gel gel. Bak şimdi e elimi güvenliyorum.
Nasıl bir ev?
Paket. Bak paket. Bu da paket.
Sen şey var mı?
Hı?
Demir kılıç.
Zaten bırakalım. Zaten şey.
Hadi bakalım. Tamam acılar artık benim. Ev akşam oluyor.
Ama ben ben de oluyor.
Aa. Ben de oldu uyuyorum.
Ben ben de uyudum akşam. Ay ben burasını ben burasını ay güzelim.
Enderman. Enderman.
Ay ben burasını güzel. Sen bir şey yaptın.
Bak Enderman, Enderman. Ne?
Ben bir şey yaptım.
Enderman. Orada öbürkü videoda kardeşim olmayacak yanında.
Niye?
Fan olmayacaksın ya. Şey gideceğim. Aa, bu arada arkadaşlar bugün iki tane video çekeceğim. Ama bir tane göndereceğim. Niye? Bir arkadaşımla Muhammed'le. Muhammed Ali Görecek'le. Değil mi?
Evet, iş öldü.
Evet.
Ha tamam bu yaptı.
Ha? Ne?
Bu.
Neyi?
Ee, sana seninki böyleydi.
Ne?
Bu. Bu. Hani çok da.
Nasıl?
Bu yaptım gibi. Diye konuşunca taşı.
Arkadaşlar geldim. Ağaç toplayalım. Ağaç, ağaç. Ama beyaz ağaç orada varmış. Niye söylemedin?
Abi bak buldum Yapamıyor.
Ha. Nereden buldun?
Ben gibiler yapacağım. Elmaslarımı içine koyacağım.
Bende balta yok.
Ben ne? Balta. Masalarla. Şimdi.
Neredesin?
Balta.
Neredesin ki? Nereden buldun?
Köydeyim. Zaman köy. Bak işte elmas.
Zombi
Elmas. Elmas kılıç. Bak geldi.
Elmas kılıcı buldum.
Yatacağım oldu.
Adı.
Ha, şimdi bana gidelim.
Neredesin şu an?
Köydeyim. Zon köydeyim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Yok daha kapatmayacağım.
Niye? İlk
Ve evi bitiremedim. Bu arada arkadaşlar evi bitiremezsek ben e, videodan sonra bitiririm belki.
Ve evet. Evet ben de ben de abi abi yanına.
Sen neredesin ya? T P mi?
Köyde, Rom köyde yanında.
Geleyim son köye.
Eşyalarımı koyuyorum.
Demir kılıcı alayım mı sandıktan?
Al al. Ben de demir kılıç var.
Bekle. Aa, ben niye kırıyorum öyle? Phantom var. Maşallah. Şu ağacı var. Fidanı. Bu arada arkadaşlar mod ekleyeceğim bir tane de. Araba modu olsun.
Aa, ben bir de değiştirdim.
Çünkü o parladı da. Parlamayanlar oluyor. Bu da zaten parlamıştı.
Ne? Bak.
Tamam bir tane biraz daha kıralım. Arkadaşlar ben kırıp geliyorum.
Ama gerek ben de ben de bir tane abi şunu artık.
Evet arkadaşlar. Toplayıp geldim vallahi. Bakın buradaki de çok çok ağaç topladım gerçekten.
Abi bıçağım böyle.
Ha. Oy, nereden buldun?
Yedekten aldım yedekten.
Ha, taş bıçak.
Ay demir taş bıçak taş bıçak.
Burada arkadaşlar bir
Tek yedekten aldım.
hep elimle kırdım arkadaşlar. Biraz yoruldum.
Elin acıdı.
Yok.
O kanıyor.
Yok.
Lan ne katlısın? Abi bu.
Bak deri.
Gel.
Nereden buldun diyeceğim.
Gel.
Doğru buldum. Bu arada arkadaşlar ben çevireceğim hepsini. Çünkü ev yapacağım. Böyle Minecraft oynuyor.
Evet, ben, ama annem Minecraft şimdi silecek. Tamam.
Çünkü bilgisayarımızda var.
Evet. Ama ben bir tane babam söyledi.
Evet.
Anneannem de anneannemin dedesi ötecek.
Evet arkadaşlar geldik. Bakın ağaçları çevirdim. Bakın. Şu an evi şuraya yapmak istiyorum arkadaşlar.
Saymadım bekle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.